Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün size Minecraft'ta saklambaca kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şimdi Hüseyin uzun lafın kısası diyorum, 5000 like istiyoruz ve hangi blok?
White Wool.
Tamam, ikimiz de oluyoruz.
Tamam.
İkimiz de olalım. Bak bugün şöyle yapalım. İkimiz de aynı blok olalım. Bir tur sen söyle, bir tur ben söyleyeyim. Öyle eğlenceli olsun.
Tamam, bu sefer ben söyledim. Hemen kaçanzi.
Sen gidiyor musun? Tamam. Burada zaten yün... Oo, burası zaten yün map'i. Direkt yün map'i burası. Ben saklanacağım yeri buldum. Direkt oraya gidiyorum. Aa, işte bu. Katil gelmesin, katil gelmesin, katil gelmesin. Hadi hadi.
Ya katil seni ne yapsın ya?
Tamam. Tamam.
Katil seni...
Çok güzel. Ben klasik saklanma yerime geçtim canlar. Hani beni burada bulamıyorlar. Zaten biliyoruz. Her bölüm aynı şey yapıyoruz. O yukarı çitlerde gezen sen misin?
Hangisi?
Çitlerde biri geziyor şu an.
Bilemem kardeş.
Seninki ne?
Bilemem.
Gözün ne senin?
Saklandım.
Benim yanıma mı geldin ciddi? Oğlum orada çok belli oluyor.
Banana.
Orada harbi acayip belli oluyor yani.
O zaman şöyle yaparız.
Az daha bana yanaştı ikimize birden. Aa, geliyor geliyor geliyor.
Hemen tabii ki de.
Geliyor geliyor. O ne lan, o alev ne?
Bak saklandık.
Aa, taunt mu o?
Merci.
Biz balon, lama balon falan atıyoruz ya, onun taunt'u da öyle bir şey mi?
Kardeşim bak. Beni bulsun tamam bak beni bulsun.
Aa evet, taunt bu arada.
Ben kaçar. İmkanı yok, nasıl taunt oğlum? Öyle taunt mu olurmuş?
Varmış. Varmış, öyle taunt varmış.
Yazık, yazık olmuş o zaman.
Yaptıkları falan buradalar canlar. Burada bak her zaman diyorum, Chinatown geldiği zaman yün olun. Hani level kasma niyetiniz varsa her türlü kasarsınız. Burada acayip rahat.
E Allah Allah.
Ben burada yünden başka daha blok olmadım herhalde bugüne kadar challenge dışında.
Ben ilk defa yine oluyorum.
Rahatlığını hissedeceksin de oğlum, karşıda bak bomboş yer var. Gelmiş benim dibime girmiş.
Ha evet, Alev Flame Cloud'muş. Ben lama balonu patlatıyorum hocam. Patlattım bak buradayım.
Yerini göster de depar atsın. Aha kılıç geldi.
Tamam oğlum işte. Bana saldırmalarını istiyorum. Neredesin lan sen?
Kılıç geldi. O arkandayım ben senin.
Neredesin lan sen? Woo! Bir tekrar ayağa kalksana bir. Göremedim.
Lan. Ya adam değilsin sen.
Enayi!
Adam değilsin sen. Adam değilsin sen.
Enayisini.
Sen ağır adam değilsin ya. Şşş.
Ya buna kanıyorsan da kardeşim. Ben mi demişim bunu?
Oğlum dedim ilk defa Yusuf Emir böyle bir şey yapmaz lan. Onda da bir gene haksız çıkarttın. Tebrik ediyorum seni.
Hadi oradan. Kardeşim. Bu devirde kimseye güvenmeyeceksin kardeş.
Babana bile güven.
Aynen, kimseye güvenmeyeceksin. O yüzden.
<laughs> Babam izliyor bu videoyu, biliyor musun?
Nice.
<laughs>
Lan oğlum patlatayım.
Oğlum ben geri zekalı gibi burada duruyorum ya. Aha buldu lan.
Oo!
Nokta atışı buldu hem de. Ben gerildim.
Oo, oo.
Ben gerildim. Onu bulan bize her türlü bulur bu arada.
<laughs> Bunlar biraz zeki gibi.
Aha. Üstten aşağı atlayacak.
Ya sen öleceksin oğlum, ben ölmeyeceğim ki.
Seni görmemiştir be belki.
Oğlum buraya geliyor.
Hadi.
Lan adam oğlum buraya vurmuyor.
Lan bir sola vursana.
Lan ne diyor oğlum, ne oluyor? Lan nasıl?
Dalga mı geçiyorsun? Ne?
Oğlum ben, lan nasıl? What?
Ne?
Oğlum nasıl sıkamadı buraya?
Kanka senin eğimine tüküreyim ben.
Bir söyleyeyim mi?
Bu ne ya?
Bence 300 defa bana vurdu ya bu arada, yoksa hile miyim?
Hadi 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 hadi.
Ya bu ne oğlum, adam kaçay.
Hop hop.
Komşula.
Hop. Hadi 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 hadi. Tamam.
Ya bu nasıl bir rezillik ya?
İşte bu, işte bu, işte bu.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tam da senin üstüne düşecek adam biliyor musun?
Nasıl?
Tam senin tepende.
Allah. Allah. Gelme. Gelme.
Hadi.
Gelme. Hayır.
Aha iniyor aşağı. Ne?
Aa, seni görmüyorlar mı kardeşim? Böyle şey mi olur ya?
Şu çatıdan benim üstüme atlarsa ne komik olur var ya.
Yalnız hocam bu niye bu kadar kolay oldu diye.
20 saniye var şu an. <laughs> Kafaya takmış o kız, orada bir şey olduğuna emin ama.
Vallahi biliyor oğlum, ben attım şimdi.
Allah'ım ya. Ya arkadaş. Hani kalple kıracağım bir şeyler. <laughs>
Buradayım burada.
Bildiğin eğleniyor rakiple ya. Uf, üzüldüm kıza ya.
Dans edeyim şimdi de. Aa, edemedim.
Şimdi Yusuf Emir, örs oluyorsun.
Yazık.
Örs oluyorsun, başka çaren yok. Güzel güzel. Az önceki elde işimize yarayan şeyler ofis map'inde tamamen
Ya kardeşim anvil olmazsam ne yapıyorsun hadi.
anvil olmazsam ne yapıyorum?
Anvil olmadım diyelim kardeş. Sonra. Burada benim bir yere saklanma yerim var.
Bilemem.
Ben oraya kaçan ya. Evet saklandım.
Bilemem.
Saklandım ben. Burada rahat. Sakin, güzel, mutlu. Hemen şuradan hatta bir patlatalım.
Nice. Güzel güzel.
Bak beni bulsunlar tamam, bak beni bulsunlar. Ben adam madam değilim kardeşim. Beni buldukları an adam madam değilim. Lan.
Her zaman.
Lan nasıl öldün?
Ölmedim. Öldürdüm.
Lan katil misin?
<laughs> Evet. Yeah boy.
Hayır, hayır.
Seni bulacağım.
Beni bulamazsın.
Seni ağlatacağım,
Ya beni bulamayacağım bu arada.
Her zaman saklandığım yer demedim mi oğlum?
Tamam.
Tam bir kişi daha gider.
Lan benim burada nerede saklandığımı bilmiyorsun ki oğlum.
Üşenmem, bulurum.
Bu.
Şöyle, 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 şöyle.
Hiç sıkıntı yok yani hocam.
Tamam güzel katil. Ben bir şey diyeyim mi? Bu arada saklambaç hiç katil olarak başladım hatırlamıyorum düzgün.
Nasıl oğlum, başladık ya.
Yani şey uzun zamandır.
Ha uzun zamandır evet.
Oraya da saklanmaz. Kim o? Yusuf Emir mi?
Yo değilmiş, Monika'ymış.
Ne? <laughs> Oğlum beni bulamazsın.
Bir tane örs önüme atladı çünkü.
Kardeş bak. Portakalı soymadan içinden ne çıkacak?
Başucuna koymadan.
Lan o ne alaka o?
Bilmiyorum, aklıma geldi.
Burada bir tane lavuk var ve adam da şey zıplayamıyor. Merdivenden merdivene. Ha zıpladı.
Dur bak, merdivenden merdivene zıplayamadım.
Oğlum adam ölüyor gözümde ya lan. Aa.
Yapma ya.
Ben şok. Ay ben şok.
Ben vefat. Ay çok eskiydi bu ya.
Ya Yunus P diye bir lavuğu gördüm az önce önümden geçti.
Harbi mi düğün?
Bayağı görmeden geçti ya çok şükür.
Şu an neredeyim?
Ya ne bileyim neredesin? Az önce önümden geçtin.
Değilmiş demek ki. Çünkü az önceki yere geri dönmüştüm.
Hayır belki ben sana çok önceden söyledim oğlum. Önceden...
Geçtin geçti. Geçti o laflar geçti. Artık senin ben kalıbını ezberledim.
Lan ne anlatıyorsun?
Ben biliyorum seni. Dur bakayım, buralarda bir yerde bu.
Oğlum az önce geç söyledim bilerek sen gelme diye.
Oğlum az önceki yoldan geri döndüm ben.
Allah Allah. La tamam onu demiyorum oğlum, sen oraya gel gittin ya. Ben
Anladım ben seni. Anladım ben seni. Burada bir tane yaprak ya da anvil var çünkü şey bastılar.
Bu arada gerçekten önümden geçmiştin ha bu arada.
Yani yürü git.
Gerçekten oğlum. Eminim. Tamam bak eminim.
Oğlum aynı yerde dönüp dönüp duruyorum ben lan.
Ya bilemem kardeş. Bilemem. Önümden geçtin. Bilemem.
Dur ya.
Yani ben mi demişim bunu?
Oğlum aynı geçti ve 3 defa geçmişim farkına varmadan. Dön şuradan geri.
Burada Ronaldo'ya sevgiler.
Oğlum
7 numara hemen 7 oldu.
4 tane fırın varmış bir de.
7. 7 tane. Burada saklanan kaldık.
Oğlum 4 tane fırın varmış.
Ronaldo'ya sevgiler. Şükür.
Benim haberim yok 4 tane fırın olduğundan.
Abi Monica birini öldürdü ama Monica yakışıyor mu ya? Yakışıyor mu senin gibi bir kıza? Ya da kız mı bilmiyorum artık.
Delikanlıyız eyvallah.
Ne kızı böyle diyordum bir anda.
Harun.
Harun.
<laughs> Anlıyorum. Dur bakalım. Yok ya, ben bulamayacağım.
Çok basitti. Easy yani. Benim saklandığım burada bir yer vardı oğlum zaten.
Orayı bulamadım zaten.
Yine aynı şeyi yaptım oğlum. Geçen sefer de sen katil olmuştun ve yine beni bulamamıştın. Yani sıkıldım artık. Şu tırın olduğu yere gelir misin? Gelir misin şeylerin olduğu böyle. Ne deniyor buna?
O zaman tırın üstündeyim ben.
Pistonların olduğu, pistonların olduğu.
Ha ilk başladığımız yer.
Ya evet ben sana dedim ya sen nerede, sen önden geçtin diye. Oraya gelir misin?
Oğlum o ta geride kaldı la.
Gel ama çabuk gel oğlum, çabuk gel. Kaybettiniz zaten. Gel buraya.
Ya.
Heh. Gel gel buraya gel, buraya gel oğlum.
Fırın varmış burada.
Ya burada bak neredesin? Burada bak şu yukarıdaydım.
Ya yürü git.
Enayi.
Ah. Seç hangi blok?
Bilerek en rezil olan Birch Plank'i seçiyorum.
Sen de olacaksın biliyorsun değil mi?
Evet.
Abi bir de Gold Rush haritası ya.
Bende sıkıntı yok oğlum. Ben hallederim. Sen halledemezsin ondan ötürü yani.
Oğlum burada Birch yok.
Dın dın var.
Hüseyin merkezi zıplayıp duruyor şu an.
O ben değilim.
Tüh, yemedi.
Herkesi ben zannetme.
Çok güzel yer buldum.
Oğlum ben de çok güzel yer buldum da yani. Aha.
Ars Leon hadi. Yanımdan geçiyor. İmkanı yok. İmkanı yok, beni düşünemez, tahmin edemez. Hadi.
Ben de saklandım. Kolay bir maç olacak. Kolay.
Şu an ismini hatırladığı bloklara vurmaya çalışıyor büyük ihtimalle.
İsmini hatırladı. Bloklar vurmaya çalışıyor. Ne oğlum?
Şu an önümde.
Şu an...
Oh. Bir lama balon patlatırım. Bunun şerefine bir lama balon patlatırım.
Bak. Öyle bir yerdeyim ki. Hani beni görmeyecek. Beni normal sanacak yani. O kadar ya. Ne kadar harikayım oğlum ya.
Ya benim şu an kafam rahat. Benim bulunduğum yeri bulsa bile tahmin edemezler. Öyle bir güzelliği var ama diğerlerde emin değilim.
Yani gayet kolay olacak.
Bir şey diyeceğim, bu adam bak aynı yerde dönüp dönüp duruyor. Anvil nasıl ölmeyi başardı?
Amin nasıl ölmeyi başardı? Ya oğlum bunlar çok kötü. Ben oynamıyorum ya. Bana ne ya? Bari adamlara yardım edeyim dur. Bu çok sıkıcı oldu çünkü bu. Merhabalar. Merhaba bak buraya bak. Aynen bak kardeş bak. Hadi öldür beni.
Aa, bir kişi daha geldi merkeze.
Hadi öldürün beni. Hadi öldürün beni.
Benim yerimi bulabilecek misin sen?
Evet. Oğlum adam yürüyerek <laughs> ölmeyecektim ki şu an herifin beni kovalamasını sağladım. Seni oraya götüreceğim şimdi herife.
Benim olduğum yeri biliyor mu ki?
Evet.
Bilmiyor.
<laughs> Evet.
Benim olduğum yeri bilmiyor. Onu fark ettim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Adamla yine kaçtım bu. Ha adam burada. Uhu! Buradayım lan lavuk.
Allah şu an bakıyorum.
Oğlum adam çok kötü, kafayı yiyeceğim. Gel buraya. Gel lan buraya.
İşte aradığım performans. O Alex benim üstüme çıktı.
Ya kafayı yiyeceğim. Alex üstüne mi çıktı?
Evet. Üst katında.
Nasıl? Ha ben de üstüne çıksam.
Ya.
<laughs> Ya öldük lan oğlum boşu boşuna. Ya mouse dönmüyor hocam.
Hayır.
Alex kim? Oğlum bir öldün lan sen.
Tamam.
Oğlum sen öldün ki. Geçmiş olsun.
Aa.
Sen Birch Black'sin değil mi hocam yani?
Ha. Yok.
Lan nasıl?
<laughs> Gerizekalı, sen onu seçeceğimi mi zannettin?
Lan ne alaka, paçı paçı seçeceksin. Böyle bir şey mi var?
Yo. Yo.
Abi, hadi.
Kırmızı ışıklarda 3 paşa.
Ya hadi oradan. Böyle bir şey mi var oğlum? Mecbur seçeceksin.
Yo, seçmedim.
Hadi oradan.
Altın bloğuyum ve her zaman saklandığımız klasik yerdeyim.
Ya şurada yok, öyle bir şey yok da. Şurada bir tane lavuk vardı. Aa gitmiş. Aa lan oğlum burada yoktu ki saman.
Lan!
Saman yoktu ki orada. Bu ne lan?
Ben gerildim. Ben gerildim. Ben gerildim.
Biri daha gitti. Oğlum bak ben geldim, heyecan kattı bu oyuna ha.
Dur. Şu an çok yakınımdalar. Nefes alamıyorum.
Çok yakınında bunlar.
Nefesim sıkıştı. Nefesim sıkıştı.
Nasıl yani?
Bili nefesim sıkıştı. Nefes alamıyorum. Aa, 6 kaç? 3 6 7 kişi önümde duruyor şu an.
Oğlum nasıl lan?
Vallahi 8 oldu.
Önünde. Sen nesin oğlum?
Yani teknik olarak baktığım yöndeler şu an.
E o zaman baktın yön ne la?
Bir pencereden dışarı bakıyorum.
Allah Allah.
Çok güzel ipucu verdim.
Ya
Kırmızı bir ev.
bu değil mi oğlum bu kırmızı ev?
Tamam ben çıkıyorum ya. <laughs> Derin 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 derin.
Nerede?
<laughs>
Ya.
Alex'e geldin ya sen, Alex'in yanına.
Aha.
Onun alt katındaydım işte. Neyse canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.